Merhaba sevgili bioyuntv takipçileri, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Taner. Bugün sizlerle birlikte FIFA iki bin yirmi üçteki Fenerbahçe kariyerimize devam ediyoruz. Açıkçası bu kariyere fazla zaman ayıramadım. Ee, ilk bölümünü geçtiğimiz ay yayınlamıştık. Şimdi ikinci bölümünü kaydedebiliyorum. Umarım hep birlikte güzel bir kariyer geçireceğiz. En son neler yapmıştık bir hatırlamam gerekiyor. Hızlıca bir bakalım. Öncelikle neredeyiz? Neredeyiz? Tarih olarak Şubat ayının üçündeyiz. Peki transfer olarak neler yapmıştık? Kimler gitti? Kimler geldi? Kimler gidecek? Hızlıca onlara bakalım. Kulübümüzde Eren Elmalı'yı aldık sol beke. Joshua King'i gönderdik. Mert Hakan Yandaş'ı gönderdik. Ömer Toprak geldi. Valencia'yı göndererek e, ucuza aldık ki Valencia'da Dünya Kupası'nda yani en az iki üç golü var herhalde. Aslında şu anda iyi para eder, Fenerbahçe gönderebilir. Ama Forvet'te farklı planlarımız olduğu için Valencia'dan vazgeçtik. Ömer Toprak'ı almaz, almamın sebebi de zannedersem Serdar'ı göndermiştik. İsmail Yüksek'i e, Osasuna'ya kiraladık. Jovanovic genç bir arkadaşımız, o da kiralandı. Evet, Ahmetcan Kaplan'ı almıştım. Serdar Aziz'i verip de. Tamam, asıl stoperlerimizden biri o olacak zaten. Henrik'i gönderdik. Alioski'yi güzel paraya satmıştık. Zaten e, otuz yaşında bir oyuncu. Alioski e, her ne kadar beğendiğim bir oyuncu olsa da biraz e, potansiyelli oyuncularla toplamak istedim. Doldurmak istedim takımı. Şu etapta gayet iyi. Paramız da var. Ee, güzel transferler yapmışız şimdi Ocak ayı itibariyle. Ee, önümüzdeki sezon, bu sezon daha doğrusu bakalım şampiyon olabilecek miyiz? Ee, şu anda dördüncüyüz, otuz sekiz puanımız var. Galatasaray'ın yaklaşık on bir puan gerisine düşmüşüz. Biraz bir tık çok. Beşiktaş'ın bayağı gerisindeyiz. Şampiyonluk mümkün değil gibi, imkansız gibi. Neredeyse yirmi puan fark var arkadaşlar. Sizce yirmi, bu yirmi puan kapanır mı sizce Beşiktaş'la aramızdaki? Yani elimizden geleni yapacağız bakalım. Hızlıca ilerleyelim. Maçların daha çok önemli anlarını oynayacağım. Kadromuzu ayarlayalım. Evet, mecburen böyle oynayacağız. Bir tane forvet gidermiş aslında bu takıma. Joao Pedro'nun durumu bir tık kötü, sakatlanmış. Ama sağlık olsun, ne diyelim. Hızlıca birkaç maç yapalım. Bakalım nasıl gidecek. Takıma alışabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Bir full maç yapalım. Ardından böyle önemli anları oynatarak hızlı hızlı geçeceğiz ve umarım şampiyonluğa ulaşamasak da bir ikinci oluruz bu sezon. Önümüzdeki sezonda şampiyonluğa gideriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Taking the ferry across to the
Evet sayın seyirciler, bugün kendi sahamızda Şükrü Saracoğlu Stadyumunda çok güzel bir atmosfer var. Ankaragücü'nü ağırlıyoruz. Ankara'nın önemli rakiplerinden, önemli takımlarından biri.
On the menu for you, it's Fenerbahçe against Ankaragücü.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas. Whichever team wins more of those will win the game.
Klasik Ankara havası, yağmurlu, soğuk ama bugün oyuncularımız sahada.
And here's the Fenerbahçe lineup.
Crespo ve Arao'nun sarı kart sınırları var. Bakalım bugün bu maç nasıl geçecek bizim için? Formalar bir tık benziyor ama idare edeceğiz. Serdar Dursun. Şimdi Arao. İçeride Serdar Dursun. Serdar tabii ki saklayamadı topu. Ferdi güzel kesti.
Well, he's lost it.
Serdar Dursun. Yine Lincoln.
Batshuayi.
Bırakamadık. Aa, Batshuayi'ymiş pardon. Arao güzel aldı. Şimdi Ferdi.
He has teammates around him.
Arao. Lincoln güzel pozisyonda tekrar vurdu kaleci bu sefer. Bu sefer kalecinin güzel bir müdahalesi.
To deal with it.
İçeriye doğru bir pas. Gelmedi. Şimdi Crespo. Güzel çevirir mi? İyi döndü. Ömer Toprak. Salay. Osayi Samuel kanattan. Güzel hızlandı Osayi Samuel. İyi bir orta gelsin. Çok güzel pozisyon. Mükemmel bir kafa vuruşu ama
And a goal kick it'll be.
Crespo çok yakın geçti kaleye. Taraftarlar ayakta. Fenerbahçe gole sürekli yakın oynuyor ama bir türlü golü bulamıyoruz.
Oğuz Ceylan.
Çok iyi kesti Salay. Şimdi Arao. Şimdi Ferdi güzel geçti rakibini. Çok iyi bıraktı Batshuayi'nin önüne. Batshuayi sever oraları, olmadı. Vurdurmadılar Batshuayi'ye. Şimdi kanatta bir top. Tek pas. Arao. Ya abi içeride biraz daha böyle yaratıcı olacak. Arao'dan daha yaratıcı olacak kesinlikle. Bizi pozisyona sokacak bir oyuncu lazım o bölgede. Şimdi Ahmetcan tam zamanında girdi araya. Güzel bastı rakibine ve topu aldı. Ferdi. Batshuayi. Güzel bir top. Batshuayi. Vurmalıydım. Vurmalıydım. Topla buluşur buluşmaz yerleştirmeliydim ama olmadı. Şimdi Marlon.
Pedrinho.
Fenerbahçe Ankaragücü'ne Şu an atak şansı vermiyoruz ama kendi ataklarımızı da bir türlü değerlendiremiyoruz.
On the offensive, but really sticking to their task defensively.
Çok iyi kestik. Salah'ı. Şimdi Ferdi ile birlikte atağa çıkıyor. Ferdi yine içeriye kat etti. İçeride Lincoln. Güzel pozisyon. Lincoln bu sefer yaz. Yine out. İnanılmaz, inanılmaz. Lincoln çok güzel pozisyonları harcadı bugün. Yakışmıyor. Hadi.
Well, the stoppage time situation, one minute here.
Güzel kestik. Çok iyi. Arao. Ver aslanım. Lincoln geçirmedi Ankara Gücü defansı. Ve ilk yarının son düdüğü sıfır sıfır.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Böyle devam. Böyle devam. Aslında iki değişiklik olur. İlk değişiklik kesinlikle Arao olacak. Yerine yerine Zayç girer. İkinci değişiklik de bence Lincoln yerine Lincoln yerine Kahveci. Evet, Fenerbahçe'de iki değişiklik var.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how this second half pans out.
Dede beğenmedi. Zayç'ı beğeniyorum Fener'de. Bir de Crespo'yu beğeniyorum açıkçası.
Makeda really getting stuck in.
Çok iyi bir top Crespo'dan. Derinlemesine. Serdar girdi içeriye.
Confidently.
Serdar güzel döndü. Şimdi yine Serdar'ı gördü.
Can he pick out?
Zayç sever oraları. Zayç'tan güzel bir vuruş kaleci.
Keeper did more than enough.
İşte bu. İşte bu abi. Bahsettiğim olay buydu.
But the fans love to see a chance to take the lead.
Şimdi Crespo. Güzel bir orta. Ömer Toprak vuramadı.
Very much.
İndir onu. Güzel indirdik. Zayç tekrar kaleci. Girer girmez iki pozisyona girdi.
They just need to be more clinical in front of goal.
Well, Manchester City had long ago identified their target, and now they've got their man, Stuart.
Ömer Toprak.
Well, I think it's a good move for him. He has great needs to be that little bit more consistent.
Orada bir sert hareket vardı. Şimdi Serdar ortada bomboş pozisyon.
I'd say it's a fair price as well.
Technically offside, but not by long.
Offside. Offside ve sarı kart çıktı.
And the referee has caught up with him following his indiscretion earlier.
Serdar mıydı yerde kalan yoksa Osayi miydi tam hatırlayamadım. Galiba Osayi'ydi.
What he wanted to do with the pass.
Serdar uzun top. Batshuayi çıkar onu. Güzel. Güzel. Crespo. İrfan Can.
Could play it in.
Yine Zayç. Oyuna girdiğinden beri hareketlendi.
That's right.
Orta saha Batshuayi güzel yerde döndü. İnanılmaz, inanılmaz. Bitiricilik bu kadar kötü olamaz bir maçta.
So deciding to make a personnel
Şöyle yapacağım. Batshuayi'ye güveniyorum ama Serdar Dursun bir tık yavaş. Onun yerine al abi Rossi'yi. Üçüncü değişikliğimiz Arda Gülerken Arda bekliyor.
change at this juncture.
Rossi de oyunda.
And the quality of pass needs to be a bit Better.
Çok iyi pozisyon. Rossi yazar. Girer girmez out'a attı Rossi.
Goal of the game.
Well, I can't believe that chance has been squandered.
İnanılmaz bir pozisyon Diego Rossi.
That should have been the opener.
Neden böyle? Neden böyle? Abi bir şey var. Yani benim ayarım bozulmuş. Uzun zamandır FIFA oynamıyorum herhalde, o yüzden. İnanılmaz goller kaçırıyorum bugün.
And players waiting at the far post.
Altay çok iyi yakaladı.
Too close to the goalkeeper, and that was always going to be claimed.
Şimdi Zajc. Kanatta yine Ferdi Kadıoğlu. Güzel paslaşmalar. Batshuayi çok iyi pozisyona soktu. Rossi yazar onu, bu sefer attı. Sol ayakla bu sefer Rossi affetmedi. Bugün Fenerbahçe çok denedi ve
Well, let's take another look, and it's a very good goal. And they deserve it.
ilk golümüzü yazdık.
I have to say, they've been excellent.
Çok güzel bir pozisyon. Diego Rossi şık bir vuruş. Bakmadan vurmuş. Evet.
One nil
Golümüzü attığımıza göre şöyle yapalım, yapmak istiyorum. İrfan Can'ı böyle geriye çekip Ahmetcan Kaplan'ın yerine Arda Güler, Crespo'yu stopere çekiyorum. Sol beke de Elmalı'yı alacağım. Biraz gençler denesin şansını.
then. He continues his run. Oh, what an opportunity.
Ne oluyor lan?
Stay in front.
Abi Tolga Ciğerci'den gol yedik ya.
Is all square.
Crespo kaptırdı. Farkında mısınız? Tolga Ciğerci'den gol yedik ama şeyin bu hareketi neydi?
Well, as you can see, the defence is all over the place.
Ee,
That's far too easy for the attackers. The goalkeeper's got absolutely no chance there.
Altay'ın hareketine bak ya. Neyse, sıkıntı yok. Sağlık olsun.
So in business once more on the back of that.
Çok iyi top.
Inside the final ten minutes in this one.
Batshuayi çok güzel bıraktı Rossi'nin önüne. Rossi. Rossi gole gidiyor. Rossi bir vuruş daha. Aynı pozisyon Rossi. Dakika seksen bir. Bu takımın santraforu kim gösteriyor? Bir kere daha Batshuayi'den gelen güzel bir asist. Rossi onu kaçıramazdı. Adeta güzel bir gol.
Here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back. And there's certainly no doubt about the He really hits it with power and accuracy.
Yine şık bir vuruş. Bakmayarak vurmuş.
Nothing the keeper can do about that.
Çok güzel bir gol. Diego Rossi. yirmi maçta sekiz gol atmış.
What a big moment. Can they find a late leveler? Cross lacking guile and accuracy.
Sazay
Well, this might be their final opportunity to draw level.
güzel kesti.
Trying to pick out a teammate.
İrfan Can.
Dealt with that ball played in rather well.
Malcuit. Well, nothing comes of it.
Atilla iyi uzaklaştırdı. Kon taç bizim. Çok iyi pozisyon. Osayi bıraktı kanada. Şimdi Rossi.
Space on the flank.
İçeride bomboş ama defans.
A really top-notch piece of defending.
Defans güzel girdi orada araya. Şimdi Sazay'dan iyi bir top. Batshuayi sola doğru inemedik.
Ceylan. On on the attack, hunting for a late equaliser here.
Altay ve maçın sonucu
And there it is, the final whistle. The home fans are going to be happy with this result.
iki bir. Güzel bir üç puan aldık. Önemli bir üç puan aldık. Lincoln inanılmaz toplar kaçırdı ya. Galiba bu gidişle Lincoln e, şeye geçecek. Yedeğe geçecek. İrfan Can'ı oynatmam gerekecek. Çünkü gerçekten çok top kaçırdı. Çok güzel goller kaçırdı. Şimdi puan durumuna ha son on altıdaymışız ya. Bu Türkiye Kupası mı şimdi bu maç? Evet, Türkiye Kupası çeyrek final karşılaşması. O zaman güzel bir rotasyon kadrosu yapalım kupa için. Evet, bu şekilde yani rotasyon diyoruz ama çok da rotasyon değil aslında. Her türlü Kasımpaşa gibi rakipleri yiyebilecek bir takım. Bence hızlıca geçebiliriz. Hızlıca bir simüle edelim bakalım nasıl bir sonuç alacağız. sıfır sıfır. sıfır sıfır. Bunun acaba rövanşı var mı? Rövanşta Kasımpaşa bizi yerse sıkıntı olur. Puan durumumuza bir bakalım. kırk bir puandayız. Beşiktaş elli dokuz olmuş. Yani bir tık yaklaşmışız. Galatasaray elli olmuş. Evet, dokuz puana düşmüş Galatasaray'la aramızdaki. Fena değil. Trabzon'la da aramızdaki. Ya bu ara nasıl açıldı bu kadar abi? Yani biz simülasyona bıraktık bütün e, maçları. Ocak ayına kadar ilerlediğim için. O arada herhalde yani kan gövdeyi götürmüş sanıyorum. Ama sıkıntı yok, düzelteceğiz. Diego iki güzel gol attı. Takımda kalmasını istiyoruz. Konyaspor'la bir maç oynayacağız. Hadi. Hadi bakalım. Bir üç puan. iki bir güzel. Batshuayi'nin iki golü var. Fena değil. Çok iyi. Crespo niye sıkıntı yaşıyor ya? Her maç adam her maç ilk on bir hala sıkıntı yaşıyor. Ben anlamış değilim abi bunları. Nasıl bir yapay zeka? Fenerbahçe. Kim çıkmış Fenerbahçe'ye? Takım ruhu falan çökmüyor oğlum. Saçmalamayın ya. Ha, Marsilya çıkmış. Fena değil.
Güzel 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 güzel. Marsilya severim. Takımımız gayet iyi. Bu şekilde devam. kırk dört elli dört. Galatasaray arayı açmış gibi kırk yediye çıkarırsak bir tık e, ortalığı sallayabiliriz. Yapalım maçımızı Kasımpaşa'ya karşı. Önemli anları bir oynatalım. Kasımpaşa'da şöyle bir iki gol atsam, yazsam yeter yani bana. Evet sayın seyirciler, bugün Kasımpaşa karşısında Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda
Commentary is Stuart Robson. On the menu is league action. It's Kasimpasa
çok güzel bir karşılaşmaya çıkacağız.
Thanks, Derek, as always. This should be a great atmosphere inside the stadium.
Bakalım kazanabilecek miyiz Fenerbahçe ile?
We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two...
Kasımpaşa'nın ortası. Atağı Ahmet Engin karşısında Ferdi çok güzel kesti.
to
Şimdi Kasımpaşa'dan güzel bir kontra şansı. Çok iyi bir top. Karşısında Atilla. Güzel kestik.
get a body in the way.
Çok iyi kestik.
To snuff out the
Ayak içiyle güzel bir falso. Verelim şu topa. Crespo.
delivery.
O bölgede kimse yok.
Forward to mop up defensively.
Top hala bizde. Atağımız devam ediyor. Ömer Toprak. Kaptırma o topu. Kasımpaşa bir serbest vuruş kullan. Ahmetcan Kaplan. İyi kestik. Şimdi uzak direğe.
Playing it in. Nuno Naval. Cross blocked. And the defender got the last touch.
Oğlum ne oluyor hep Kasımpaşa hata ya. Şimdi Batshuayi çok iyi bıraktı. Rossi sever oraları. Rossi tabii ki. Batshuayi'nin klasik klasik asisti ve Rossi'nin güzel bir vuruşu. Sol ayakla o bölgede affetmiyor Rossi. Böyle üç pozisyona girdi. Üçünü de attı. Başka bir Fenerbahçe hücumu. Bu sefer Batshuayi güzel yatırdı. Vuruş top ağlarda. iki oldu. Meçi Batshuayi bu sefer kendisi attı. Az önce attırmıştı. Karabela.
Will he play it in?
İrfan. Güzel pozisyon, Batshuayi çok şık vurdu ama olmadı. Olmadı. İrfan Can'dan tekrar bir orta şansı.
Can he deliver it with accuracy?
Making sure nothing untoward happened.
Şimdi Zajc.
They know they need to stop him.
Perez güzel orta, defans.
And get away. Well, the referee not too happy with the challenge and blows for a free kick.
Çıkar şu kartı.
And he gets away with a warning here.
İrfan daha iyi vurur aslında. İrfan Can.
Not to be in terms of... And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
iki sıfır kazandık.
Well, Derek, it was fairly comfortable in the end.
Yani genel olarak Fenerbahçe'nin ataklarını bırakırsam bu maçta. Ee, evet. Güzel bir karşılaşma daha kazandık. Şimdi çeyrek finalde Kasımpaşa ile oynayacağız. Evet, Kasımpaşa karşısında da bu şekilde çıkalım. Simüle edelim. Bence kazanırız. Güzel bir kadromuz var. üç iki kazandık. Rossi, Joao Pedro ve Kahveci'nin golleri. Bu arada Joao Pedro'yu bir tık unuttum. Onu da oynatmamız lazım. Gaziantep kazanmış. Evet, rakiplerimiz belli oluyor yavaş yavaş. Yarı finaldeyiz Türkiye Kupası'nda. Alanyaspor önemli bir karşılaşma. Hemen maçımıza geçiyoruz. Hadi bakalım.
It's always well worth taking the ferry across from the European side to the Asian side of the Bosphorus.
Evet sayın seyirciler, bugün kendi evimizde Alanya'yı
Welcome to the Kadıköy district in Istanbul, the home of Fenerbahçe. I'm Derek Ray, and with me here on the commentary box is Stuart Robson.
ağırlıyoruz.
And we're very much looking forward to bringing you league action today.
Taraftarlarımız
Stuart, what are your expectations for today?
coşkuyla karşıladı takımımızı. Joao Pedro çok uzun zaman sonra kadroda yer alacak.
Thanks, Derek. Both managers will be reminding their players of starting the game quickly, hitting the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
Diego Rossi ile çift forvet oynatıyoruz onu.
Hopefully, we get a really good game here.
Crespo çok güzel bir top.
The ball
Rossi çok güzel kontrol etti. Rossi gidiyor, yazar onu. Solla güzel vurdu aslında kaleci.
by the keeper. Impressive.
Yemedi onu. Yeniden bir Fenerbahçe kontratağı. Anında verdi Zajc.
Behind.
Çok uzun bir top.
It's got to be
Diego Rossi. Çok iyi pas ve Joao Pedro yazdı. Rahat bir pozisyon. Gerçekten rahat bir pozisyon. Uzun top Zajc'tan geldi. Güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Şimdi Zajc.
the possibilities inside.
Sever oradan ortaları. Yine arkada. Abi o nasıl kaçar? O nasıl kaçar? O nasıl kaçar ya? Joao Pedro dışarıya vurdu.
Good defending in the end, and Danger averted for now.
Şimdi Rossi iyi geçti rakibini. Ne zaman böyle şeyler denese kaptırıyor Rossi.
He's given it away. And there it is, the final whistle.
Güzel kestik ve iki sıfır kazandık bu maçı.
The home fans are going to be happy with this result.
Çok güzel bir maçtı. Fenerbahçe ikinci yarıya çok iyi başladı. Sürekli galibiyet. Galatasaray'da kazanmış. Trabzon ne yapacak acaba? Ve en önemlisi bizim için Beşiktaş arkadaşlar. Şimdi Marsilya'ya karşı oynayacağız. Konferansımızı yapalım. Marsilya önemli bir rakip.
Thank you for your patience. We'll start taking questions now.
U E F A'da çeyrek finaldeyiz yanlış hatırlamıyorsam. En iyi takımlardan biriyiz. Bence buraya tesadüfen gelmedik ve ileriye gideceğiz. Oyuncularım çok iyi oynadı bir önceki maçta. Güzel goller attık. Bir saniye. Oy, oy, oyun son dönemde nasıl zorlanıyor ya? Oh. Neyse. Bu kadar saçma sorular sorunca benim de doğal olarak uykum geldi yani. Esnemem normal. Takım zorlanmıyor abi. Çatır çatır galibiyet alıyoruz.
That's all we've got time for today, guys. Thank you.
Bence doğru değil yani söyledikleri. Önemli anları oynayacağım. Kendi evimizde değiliz. Kendi evimizde olmadığımız için mümkün olduğunca şöyle bir e, güzel bir beraberlik yakalasak yeter. Onların evinde gideceğimiz, ya daha doğrusu kendi evimizde oynayacağımız maçta kesinlikle güzel bir galibiyet alacağız. Bugün Marsilya'da
Welcome to Southern France,
ekibimiz Fenerbahçe ile güzel bir beraberlik ya da galibiyet alırsak
the city of Marseille. I'm Derek Ray, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
turu geçmek için bir tık daha şanslı olacağız.
And we're at the round of sixteen stage in the UEFA Europa League. It's Olympique de Marseille, and they take on Fenerbahce. And this is the lineup for Marseille.
Marsilya kontrata.
Amin Ali starts with Cengiz Ünder.
Şimdi Cengiz Ünder çok tehlikeli bir oyuncu.
A bold look about it with three forwards listed from the beginning.
Karşısında Ferdi Kadıoğlu. Güzel kaptık. Çok iyi kaptık. Tekrardan Marsilya'dan bir atak. Guendouzi.
Behind for him to chase.
Sanchez. Şimdi Fenerbahçe atağı. Diego Rossi. Rossi güzel çekti kanada. Balili iyi girdi araya. Marsilya'dan bir serbest vuruş. Cengiz Ünder topun başında.
And the cross goes in.
Güzel kestik.
And the danger's still on.
Guendouzi.
Kötü bir vuruş.
Just going to do well.
Dakika yetmiş altı. Güzel bir kontra atak yaratabilir miyiz? İrfan Can ile şimdi ileriye çıkıyoruz.
Making sure nothing came of it. Well read to
Kötü bir pas verdim. Şimdi güzel bir orta fırsatı.
Could play it in.
Ömer Toprak.
And so the referee says that will do it for this contest anyway.
İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Batshuayi atamadı.
This first leg is over.
sıfır sıfır.
A nil-nil draw, but it did have its moments.
Fena bir fena bir sonuç değil. Sonuçta deplasmandaydık. Evet, İstanbulspor'la Süper Lig karşılaşmamız var. Hemen sıralamayı yakından takip ediyoruz. Bildiğiniz gibi Beşiktaş altmış beş olmuş. Biz elliyiz. Yani e, şu an on beş puan fark var aramızda. Galatasaray altmış. Bu maçı kazanırsak, bu maçı kazanırsak ne olacak? elli üç olacağız. Galatasaray'a biraz bir tık daha yaklaşacağız. Yani Fener, e, Beşiktaş'ta olan puan farkımız aynı kalıyor ama hayırlısı olsun diyelim. Ya Lincoln'u oynatacağıma vallahi billahi Arda Güler'i oynatırım daha iyi. Arkadaşlar yani kusura bakmasın kimse ama bu durum böyle yani. Hani Lincoln kaçıracağına o topları Arda kaçırsın bence. Hızlıca geçelim İstanbulspor'a karşı. Bence güzel bir galibiyet alırız. dört bir kazandık. Batshuayi, Kadıoğlu, Rossi. Bir de Crespo yazmış. Bir de Arda yazsa hoşuma gidecekti. Yani şöyle gerçekçi yapıp da Arda'ya da bir gol attırsaydınız, araya sıkıştırsaydınız iyi olurdu bence. Ama sağlık olsun, ne diyelim. Arao yok. Yaşı dolayısıyla pek oynatmak istemiyorum. Kendi evimizde Marsilya'ya karşı güzel bir karşılaşma yapacağız. Şimdi şöyle bir haftalık programımıza bakalım. Mart ayına gelmişiz. Ligde iddiamız devam ediyor ama şampiyonluğu kaçırdık diyebiliriz. Ee, hele bir şöyle bir ikinci, üçüncülüğe doğru elimizden geleni yapacağız. Ee, ama U E F A'da son on altıdayız. Çeyrek finale adımızı yazdırmak üzereyiz. Marsilya'ya karşı şöyle güzel bir gol atalım. O bize yetecek. Bu yüzden bunu bir sonraki bölümümüzde oynayacağım arkadaşlar. Bir önceki bölümde yaptığım Steam cüzdan kodu çekilişine hala katılabilirsiniz. Hala katılım az olduğu için biraz daha devam edeceğiz. Ee, nasıl katılacağınızı daha önceki videoda anlatmıştım. Oraya hemen gidip izleyebilirsiniz. Nereden? Nereden? Şuradan, yukarıdan bir yerden. Hemen kartlardan bir önceki videoma gidiyorsunuz. Onun en başında nasıl katılacağınızı anlattım. Eğer katılmadıysanız da kanalımı takip etmediyseniz lütfen bir takibinizi alırım. Onun dışında Instagram hesaplarımı da takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve bioyuntv ile kalın. Teşekkürler.